Merhaba arkadaşlar. En son bir arkadaşımızı öldürmek zorunda kalmıştık ama iki kişiyle bizi zorlamıştı. Şimdi biz nereye geldik? Yine aynı noktalardan bir yere geldik ama. Ya bunlar yine mi buradasınız be? Oo, geldiler. Bunlar hızlanmış yalnız. Mühendis sınır kontrolü. Sınır kontrolü. Ulan ulan ulan. Yazıyı okuyayım derken arkamdan gelmiş. Gelin lan. Yalnız bunlar hızlanmış ya. Bunlar intihar ediyor lan. Ya oğlum bunlar bitmeyecek mi? Yeter lan. Ay, bölüm çok hızlı başladı. Oh be. Gizli sınır. Aman Allah'ım, boşluk varmış.
How am I supposed to get across that?
Karşıya nasıl geçebilirim? Bu nasıl bina ya Rabbi? Bu ne kalitesi ya? Kontrol noktasını yapalım. Ona da bakarız. Durum olabilir mi? Sağ sol. Olamazmış. <laughs> Aslında ölmemesi lazım ama oradan. Demek ki oradan geçilmediği için öldük.
This is the safe room Wells showed me. The one with the altered item inside.
Allah'ım yarabbim ya. Durduk yere geldik bu tarafa. Ya git be. Bu ne lan? İyi. Enerji, enerji. Enerji. Öldüm. Bunu vuramazsam iş bitti. Hadi. Aa. Öldür şunu be. Aa. Duman da çok iyi. Oh be. Az kalsın selamımızı vereceklerdi.
I see it.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Another object of power? They're just standing there, mesmerized by it.
Ne olmuş lan bunlara? Bunlar bence düşman olmuş gibi bir şey. Odaya girmek için yol mu bu? Bu odaya mı? Oraya.
Ne yapacağız lan? Dur bir, böyle bir işaret var mı? Yapamıyorum. Ay, ay. Aa, karşıki camdaki mi lan yoksa? Bu olmasın. Kenarlar siyah. İki parça. Üst tarafta. Umarım budur. Aynen. Oh be. Ulan ne uğraştım biliyor musunuz ya?
Please state your name for the record.
Paul Warren, astronaut, first class.
And you are aware that exposure to the astral plane can result in death, disability, personal injury, or
Ne oluyor oğlum? Nereye gittik yine? Aa, böyle mi? Ulan öldürseydim keşke. Aa, ele geçirmeyi de öğrendik. Tamam neyse, bunun sağlığını alalım. Sağlık yok. Aa, altını bunlar vurabiliyor. Ver lan şeyi, sağlığı. Oho, oldu ya be. Ele geçirdik.
Light box is surely Sunday, perfect. Receipt is good.
İyi, güzel bu.
Okay, you're all set. Open the door for Mr.
Dayı hala konuşuyor musun sen mi?
Warren, please.
Ben gidiyorum.
Their brains were fried when I took over the object.
Bakım birimi. Ulan ne oldu bizim adamlara? Bakım birimi. Karakaya madenine gidiyoruz.
Weird, but it feels right. Like how the world should be.
Çok uzun zaman oldu ya.
I am in an infinite building leading to different dimensions, and I never want to leave.
Oynuyorum oynuyorum. Bir türlü bunun haritasına alışamadım.
Even with all the horror, I'm happy. It feels sane. Just the right kind of insane.
Birileri gelecek. Evet, bunlar açık değildi. 5 kayıt noktasına geldik. Düşmanlar karşıda. Transpalet gel bakayım. Sana bir transpalet oynayayım. Oo. Bunlar da ne böyle? Bunlar farklı. Keskin nişancı galiba bunlar. Neredesiniz lan?
Elevator's broken.
Asansör mü bozuk?
Gotta get down the old-fashioned way.
Şey, eski usul inmeliyim. Nasıl abla o eski usul? Bu şekilde mi? Aşağıda birileri var yalnız. Eski usul inerken dikkat et. Bunu alayım ben.
Aşağıdan yukarı. Yok. Daha ne kadar ineceğiz ya? Allah. Gelin lan. Oho. Bura çok kırmızı. Bura düzelmeyecek mi yoksa? Düzeltiriz. Ya sonunda bir yere ulaşabildik ya. Dön dön dur. Arkadaşlar kontrolün bir bölümünün daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bayağı zorlandım. Yine yolları karıştırdık ama en sonunda bulduk. Tabii siz yolları karıştırma yönlerini pek görmeyeceksiniz ama burada bayağı bir çaba sarf ettik. O yüzden arkadaşlar siz de bir beğeni ve yorumu esirgemeyin. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.